Değerli basın mensupları, daha önce planladığım basın toplantısının konusu kentsel dönüşüm mağdurları, karşılıksız çek nedeniyle hapis cezası tehlikesiyle karşı karşıya olan vatandaşlarımız, yine İstanbul'da Fikirtepe'de olsun, diğer bir takım ilçelerde olsun, mahallelerde olsun yaşanan mülkiyet ve tapu sorunları. Ancak dün Anayasa Mahkemesi'nin kararına karşı yerel mahkemenin verdiği karar üzerine çok kısa bir değerlendirme yapma ihtiyacı duyuyorum. O nedenle konuşmama, basın toplantıma bu konuyla başlayacağım. Hepinizin bildiği gibi Anayasa Mahkemesi anayasaya dayalı olarak Sayın Enis Berberoğlu'nun yapmış olduğu bireysel başvuru sonucunda Enis Berberoğlu'nun anayasadan kaynaklanan seçme ve seçilme hakkının ve diğer haklarının ihlal edildiğine karar verdi. Ve bu ihlal kararı gere, res, gerekçeli bir şekilde resmi gazetede yayınlandıktan sonra gereği yapılmak üzere yerel mahkemeye gönderildi. Anayasa Mahkemesi'nin teşkilat kanunu açık. Eğer hak ihlali bir mahkeme kararından kaynaklanıyor ise bu kararın ortadan kaldırılması ve yeniden yargılama yapılması için karar ilgili mahkemeye gönderilir. Anayasa Mahkemesi Teşkilat Kanunu madde elli. Bu çerçevede yerel mahkemeye gönderilen karar üzerine yerel mahkemenin yapması gereken sadece ve sadece yeniden yargılamayı başlatmaktır. Yeniden yargılamanın başlatıldığı anda önceki kararlar hükümsüz kalacağından Sayın Enis Berberoğlu tekrar seçme ve seçilme hakkının gereği olarak e, milletvekili olarak meclisteki görevine devam edecekti. Bütün bu hususlar Anayasa Mahkemesi kararında gerekçeli bir şekilde açıklanmıştır. Mahkemenin vermiş olduğu karar hukuk devletini ayaklar altına alan bir karardır. Mahkemenin böyle bir yetkisi yoktur. Süreç devam ediyor. Elbette itirazın sonuçlarını bekleyeceğiz. Memlekette hukukun devam edeceğine, işleyeceğine inanıyoruz, inanmak istiyoruz. Aksi takdirde anayasa askıya alınmış olur ki bu çok çok tehlikeli, çok çok sakıncalı bir durumdur. Ee, yargı sürecini takip ediyoruz. Devamına göre e, grup sözcülerimiz, e, parti sözcümüz, grup başkan vekillerimiz, ilgili arkadaşlarımız gerekli değerlendirmeyi yapacaktır. Değerli basın mensupları, e, kısa bir süre önce pandemi sürecinin başlangıcına bir infaz yasası çıktı ve getirilen İndirimlerden, kolaylıklardan birçok mahkum yararlandı. Cezası altı yıla kadar olan e, mahkumlar, tutuklular bir gün dahi bir daha cezaevinde tutulmaksızın salıverildiler. altı yıla kadar olan cezalarda eğer hiç cezaevine girmemiş ise ilgili kişi, vatandaş bir gün dahi cezaevinde yatmaksızın tahliye oldu. İnfaz yasası bunu getiriyordu. Ancak infaz yasasının hemen öncesinde yirmi dört Mart iki bin yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yirmi beş Mart tarihinde kabul edilen ve yirmi altı Mart iki bin yirmi tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren yasa ile düzenlemiş olduğu çeklerin e, karşılıksız çıkması nedeniyle hapis cezası alan veya hapis cezası tehlikesiyle karşı karşıya olan vatandaşlarımız için bir başka düzenleme yapıldı. O da karşılıksız çıkan çekin belli vadelerde ödenmesi halinde, ki bu vade o yasada üç ay olarak belirlenmişti, cezanın ortadan kalkacağı, aksi takdirde çek bedeli o süre içerisinde ödenmez ise çeki düzenleyen kişi tekrar cezaevine girecek yönünde. Düzenleme bu şekildeydi. üç aylık bir süre verilmişti. Bu üç aylık süre daha sonra Haziran ayında çıkarılan bir yasayla bir yıla çıkarıldı. Bu duruma göre çek bedelinin bir bölü onunu tahliye tarihinden itibaren üç ay içinde ödeyip kalanı ikişer aylık sürelerle on beş taksitte ödeyen vatandaşlar hapse girmeyecek. Bu üç aylık süre sonra bir yıla çıkarıldı. Ancak değerli arkadaşlar, sevgili vatandaşlarımız, bir ekonomik kriz süreci içerisindeyiz. Çekin ödenmeme nedeni ekonomik krizdir. Hiç kimse hapis cezası varken çeki ödemeyeyim demez. Hapis cezası olmasına rağmen çek ödenemiyor ise, ödenmiyor ise bilelim ki, biliniz ki vatandaşımız, esnafımız zor durumdadır. Vergi rekortmenlerinin hapse girdiği bir dönemi yaşadık, yaşıyoruz. Yatırımlarını yapmış olduğu tesislerini Sayın Cumhurbaşkanı'nın açtığı e, iş adamlarının devletten olan alacağını alamamış olması nedeniyle, hak edişlerini alamamış olması nedeniyle hapse girdiğini ya da kaçak yaşadığını görüyoruz.
altı yıla kadar olan cezaların tamamen ortadan kaldırıldığı, yani hiç kimsenin indirim nedeniyle ceza yatmayacağı bir sistemde en fazla beş yıla kadar olan hapis cezası olan karşılıksız çekteki hapis cezasının kaldırılmasının şart olduğunu görüyoruz. Bekleyelim bir yıla kadar bunların bir ödemelerini görelim. Ona göre e, kanunu gerekirse değiştiririz demeye gerek yok. Beklemeye hiç gerek yok. Meclis açıldı. Kısa bir yasayla karşılıksız çekteki hapis cezasını kaldırabiliriz. Bu bir siyasi takdir konusunun ötesinde anayasanın gereğidir. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne ek dört nolu protokolün birinci maddesi gereğidir. Gerek dört nolu protokol, gerekse bizim anayasamızın otuz sekizinci maddesi der ki, hiç kimse sözleşmeden doğan bir yükümlülüğü yerine getirmemiş olması nedeniyle özgürlüğünden alıkonulamaz. Anayasaya uyalım. Değerli basın mensupları, <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugüne kadar Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olduğu tarihten bugüne kadar vatandaşlarımızın yaşamış olduğu mülkiyet sorunlarının, tapu sorunlarının, imar sorunlarının, kentsel dönüşüm sorunlarının çözülmesi için aktif bir politika yürüttük. İktidarın gerisinden gelmedik, tam tersine görmüş olduğumuz, tespit etmiş olduğumuz yaygın sorunlar nedeniyle kanun tekliflerimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yapıcı bir muhalefet anlayışıyla verdik. Sorun nasıl çözülür? Birçok yasanın öncüsü olduk. iki B yasasından tutun, e, hazineye ait tarım arazilerinin satışı, hazineye ait arazilerde binası bulunan vatandaşlara bu yerlerin mülkiyetlerinin adalet üzerine oluşturulan kurallar üzerine devredilmesi gibi, tapu tahsis belgelerinin sürelerinin uzatılması, İmar Affı Kanunu'nun e, yürürlükten kaldırılırken kaldırılmayıp onun süresinin iki kez uzatılması, İstanbul'un Silivri, Çatalca, Sultanbeyli gibi ilçelerinde yaşanan çok özel mülkiyet sorunlarının çözümü gibi bütün bu konularda kanun tekliflerimizi zamanında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıdık. Son süreçte ilgi ilgilendiğimiz bir önemli konu var. Konut satış vaadiyle dolandırılan vatandaşlarımız. Sayısı yüz bin. Yağmur gibi şikayet geliyor bize. Konuyla ilgilendiğimizi gören vatandaşlarımız bize taleplerini intikal ettiriyorlar. Anadolu'da başka illerde bu tip mağdurların olduğunu öğreniyoruz. İnanın bu sayı yüz bin kişilik sayı çok daha yükselecektir.
Bu vatandaşlarımız konut satış vaadiyle dolandırılanlar platformu olarak örgütlendiler. Esenyurt'ta, Tuzla'da, Fikirtepe'de, Anadolu'nun çeşitli illerinde büyük bir dolandırıcılık var. Maket üzerinden yapılan satışlar var. Hayali satışlar, ortada bir daire yok. Ya da bir inşaat var ama e, inşaat e, on beş kat yapılacak diye vatandaşa daireler satılmış ama inşaat beş kat satılmış. Aynı daire üç kişiye satılmış, beş kişiye satılmış. Mağdur vatandaşlarımızın şikayetlerini her gün görüyoruz, yaşıyoruz. Bu konuda vatandaşları kaderine bırakmayı asla kabul etmiyoruz. Bugün saat on dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir alt komisyon çalışması var. İzmir Milletvekilimiz Sayın Özcan Purçu o komisyonun üyesi, başından beri kendisi de bu konuyu takip ediyor. Birlikte o çalışmaya katılacağız. Meclise vermiş olduğumuz araştırma önergelerimiz var. Ee, soru önergelerimiz var. MASAK'a, MASAK'a yapmış olduğumuz bildirim var. Eğer bir faaliyetten, konusu suç olan bir faaliyetten, dolandırıcılıktan elde edilen gelir aklamak üzere, aklanmak üzere bir başka faaliyet e, gerçekleştirilmek suretiyle ekonomiden yeri, ye, ekonomiye yeniden geri döndürülüyor ise bir aklama suçu var demektir. Bu da MASAK'ın görev alanına girer. MASAK'ın e, bu konuda görevini en iyi şekilde yapacağına inancım tamdır. Ama görevini yapmayan bir kurum var. Ticaret Bakanlığı. Ticaret Bakanı Sayın Ruhsar Pekcan. Bakanlık görevini yapmıyor. Sayın Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan da dört aydır bu vatandaşlarımızın görüşme talebine cevap vermiyor. Bu talebe ben aracılık ettim. Bu vatandaşları Esenyurt'a gittim, dinledim. Tuzla'ya gittim, dinledim. Talebe aracı oldum. Ticaret Bakanlığı bugüne kadar gerek dört bin yetmiş yedi sayılı eski tüketicinin korunması hakkındaki kanun, gerekse iki bin dört yılında yürürlüğe giren yeni tüketicinin korunması hakkındaki kanuna göre görevini yapmamıştır. Eğer Ticaret Bakanlığı görevini yapmış olsaydı hiç kimse dolandırılmış olmazdı. Kanun diyor ki bu tip taksitli konut satışlarında, ön ödemeli konut satışlarında bakanlıktan izin alınır. İzin almışlar mı? Hayır. Teminat verilir. İnşaat ruhsatı alınmadan asla satış yapılamaz.
ya da satış sözleşmesi tapu siciline tescil edilmedikçe ya da gayrimenkul satış vaadi sözleşmesi noterde tescil edilmedikçe asla vatandaştan para toplanamaz. Toplamışlar mı? Toplamışlar. Ne yapmış Ticaret Bakanlığı? Hiçbir şey yapmamış. Sayın Ruhsar Pekcan deve kuşu misali başını kuma gömmüş, bu sorunları görmüyor. Sayın Bakan, bu sorunları görmeden, bu sorunları başınızı kuma görerek bu sorunlardan kurtulamazsınız. Sorumluluktan kurtulamazsınız. Siz millet adına orada bakanlık yapıyorsunuz. Buna hakkınız yok. Sizi görevinizi yapmaya davet ediyorum. Hafta, geçen hafta sonu, evvelki hafta sonu Fikirtepe'deydim. Fikirtepe'de yine bu mağduriyetin çok büyük bir acı bir örneği var. Bakın size fotoğraflar göstereceğim. Ben iki sene önce Fikirtepe'ye gittim. Fikirtepe'de şöyle bir inşaat çukuru var. Bu inşaat çukurunu bir müteahhit şirket inşaat yapacağım, sizlere buradan lüks daireler vereceğim diye pazarlamış. Lüks daireler vereceğim. Buraya Manhattan Dream, Manhattan Rüyası diye bir site yapacağım demiş. Reklamlarını görseniz, videoları izleseniz, hakikaten burada bir yerim olsun derseniz, kentin merkezine yakın, metroya yakın, deniz manzaralı, sadece bir yaşam fırsatı değil, aynı zamanda bir yatırım fırsatı. Yaşam tarzı satılıyor burada. Manhattan Dream. Evet, Manhattan olacaktık, homeless olduk, evsiz olduk diyor vatandaşlar. İki sene önce bu çukur burada duruyordu. Bu çukura e, tekrar gittim. Çukur aynı şekilde, aynı şekilde duruyor bakın. Çukur böyle duruyor. Mağdurların mahkemedeki duruşmasını izledim. Şirketin yüzde yetmiş orandaki ortağı ben de mağdurum diye dilekçe vermiş. Beni de kandırdılar. Kimler tutuklanmış? Ofis çalışanları, iki bin beş yüz lira maaşla satış e, işini yapan görevliler, getir götür işlerini yapanlar, bunlar tutuklanmış. Bir de yüzde otuz orandaki ortak tutuklanmış. Hepsini mahkeme tahliyesine karar verdim. Ortada bir suç var ama suçlu yok. Şimdi vatandaşa git mahkemeye, derdini anlat, bu özel hukuk hükümlerine tabi bir iştir deyip Vatandaşı başınızdan savuyorsanız görevinizi yapmıyorsunuz. Fikirtepeliler çözüm istiyor. Bir yasa çıktı. Şimdi ilgililer diyecek ki bir yasa çıkardık. Yasanın çıkarılmasına Cumhuriyet Halk Partisi olarak burada aktif katkı koyduk. Aktif. Bizzat ben konuşmalar yaptım. Fikirtepe bu yasada yok dedim. Sonra bir takım değişiklikler yapıldı. Öyle bir değişiklik yapıldı ki, öyle bir süreç tarif edildi ki Fikirtepeli'nin derdini çözmesi imkansız. Önce vatandaşlar bir araya gelecek. Şu çukurda hissedar olan vatandaşlar bir araya gelecek. Burası özel mülkiyete konu. Vatandaşlara ait binalar var burada. Vatandaşın kendi binaları vardı. Şirket kentsel dönüşüm yapacağım dedi. Bir proje yaptı. Maketten paralar da topladı üçüncü kişilere satacağı daireler için. Önce bu arsa sahipleri bir araya gelecek. Üçte, en az üçte iki çoğunlukla karar alacaklar. Karar aldıktan sonra karara katılmayanların daireleri satılacak. Onların hisseleri satılacak daha doğrusu. Sonra bu satıştan sonra bakanlığa başvurmak üzere, bakanlığa e, müteahhide baş, e, bir tebligat yapılacak. Sonra bakanlığa başvurma aşamasında tekrar üçte iki oranında bir karar alınacak. Bu karardan sonra bakanlık müteahhide süre verecek. Efendim e, haklı nedenlerle müteahhit burayı yapmıyor ise sonra buranın tekrar ihalesi yapılacak. Kanun çıktı ama bir milim ilerleme yok. Vatandaş mağdur. Bu yasanın acilen değiştirilmesi gerekiyor. Konuyla ilgili değişiklik teklifimizi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vereceğiz. Son e, söylemim şudur. İstanbul Arnavutköy Karlıbayır Mahallesi'nden bir örnek vereceğim. Karlıbayır sadece bir sembol. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yoğun gecekondulaşmanın olduğu hazine arazileri var. iki bin bir yılında çıkan bir yasayla buraların mülkiyet sorununu çözmek kolaylaştırılmış. Yoğun yapılaşma var ise buraların mülkiyeti belediye aracılığıyla hazine tarafından belediye devredilir. Belediye tarafından da imar planı yapılmak suretiyle vatandaşa devredilir. Gayet güzel bir sistem. Başarıyla uygulanan yerler var. Ancak buradaki vatandaşlar, kırk elli yıldır burada yaşayan vatandaşlar bedellerin olağanüstü yüksekliği nedeniyle şu an mağdur olmuş durumdalar. Bu konuyu da ilgili bakanlıklara taşıyoruz. İnanıyorum ki bu konuda da çöz, her, nasıl her mülkiyet konusunda, sorun konusunda Cumhuriyet Halk Partisi öncülük yapıp sonuçta bunlar çözüme kavuşmuş ise bu konuda da bir çözümün gerçekleşeceğine inanıyorum. Çok teşekkür ederim.